Satır arası programıyla karşınızdayız. Paris'te 3 PKK'lı kadının kimliği belirsiz kişiler tarafından öldürülmesinin yankıları sürerken Fransız terörle mücadele ekipleri olayı soruşturmaya devam ediyor. Cenazelerin bu hafta içerisinde Diyarbakır'a getirilmesi bekleniyor. Peki devam eden İmralı süreci son yaşanan olaylardan etkilenir mi? A Haber Siyaset Danışmanı Ümit Fırat İstanbul stüdyomuzda. Ankara'da ise Gazi Üniversitesi öğretim üyesi ve Ankara Strateji Enstitüsü uzmanı Doçent Doktor Mehmet Akif Okur var. Her ikiniz de hoş geldiniz. Önce İstanbul'la başlıyoruz. Merhabalar efendim. Özellikle Fransa Cumhurbaşkanı'nın açıklamaları bu süreçte bayağı bir konuşuldu. Hatta Başbakan'ın buna ilişkin sert tepkileri var. PKK'lılardan birini, ölenlerden birini tanıyorum sözleri. Siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz, böyle bir açıklamayı?
Bir kere Fransa'da o açıklamayı yapan yetkilinin açıklamaları çok diplomatik dile uymayan, doğru bir üslup değil o. Yani ölenlerden biri bilmem ne, böyle müphem bir şeyler söylemek iyi bir şey değildir. Açık politika yapıyorsunuz.
Evet.
Dünyanın bütün gözleri sizin üzerinizde, o gün için bu konuda ne söyleyecekleriniz çok önemli. Ve biri diyorsunuz, geçiştiriyorsunuz. Oysa ki bunlar Sosyalist Parti. Sosyalist Parti'nin Fransa'da yerleşmiş göçmen, mülteci veya yerli Fransızların oluşturduğu her türlü sivil toplum örgütüyle çok yakın temaslar var. Bunlar dünyaca biliniyor.
Evet.
Yani Fransız Sosyalist Partisi'nin oradaki göçmen örgütleriyle hele hele çok yakın temasları olur zaman zaman. Çünkü onlar dertlerini sosyalistlerle paylaşırlar çoğunlukla.
Evet.
Ki bunlar da sol bir gelenekten gelen bir yapı. Üstelik ölen PKK'lılardan biri, öldürülen PKK'lılardan biri değil. Üçünden biri diyor, üç kişiden biri.
Evet.
Yani orada ben onu duyduğum zaman biliyorum ki işte Fidan isimli Kürdistan Enformasyon.
Evet. Çünkü kendisi Avrupa Parlamentosu'nda bulunmuş ve özellikle lobi, evet, evet, evet.
Gidip geliyor, irtibatları var. Yani işi bu yani.
Evet.
Bunu söyleyebilirdi. Biz bir sivil toplum örgütü olarak zaman zaman temaslarda bulunurduk. Hatta yani dertlerini dinlerdik, bilgi alışverişinde bulunurduk diyebilirdi. Böyle müphem bir açıklamayla o cinayetin, o katliamın en öne çıkan ismini ilk akla getirir.
Evet.
Ya da gelmeyenler bile bunu oraya çekebilirler. Böyle provokasyona açık, böyle kullanılabilir.
Biz aslında destek veriyoruz anlamında da anlaşılabilir, öyle değil mi?
Yani amiyane değil, densizce bir açıklamaydı.
Evet.
Hani öbür şekilde ifade etseydi bu gayet olabilir yani, zaten öyleydi de konuşulabilir, görüşülebilir.
Özellikle Cumhurbaşkanı tarafından. Evet.
Yani yarın bir gün başka şeyler de açıklansa, yani orada Fransız parlamentosunda, Nasyonal Ansamble'de bir takım mülteci örgütleri, Kürt Enstitüsü defalarca senelerdir orada toplantılar yapıyor. Enformasyon bürosu da öyle yapıyor.
Evet.
Yani orada salon alıyorlar, toplantılar yapıyorlar, davet ediyorlar, konuşmacı olarak çağırıyorlar. Bunlar o, üstelik kimlikleri PKK değil.
Evet.
Kürdistan Enformasyon Merkezi yani. Şimdi orada normal bir irtibat kurumu.
Evet.
Onun için onların açıklaması son derece kışkırtıcı ve işte demin de dediğim gibi densizce bir açıklamaydı.
Diğer biçimiyle izah etseydi bunda tepki çekecek bir olay olmazdı.
Evet. Mehmet Akif Hocam, siz de tekrar hoş geldiniz. Siz ne diyorsunuz peki bunlara?
Hoş bulduk. Tabii ben Başbakanın konuşmasını önemli buluyorum. O da şu bakımdan önemli. Başbakan Türkiye'ye terörle mücadeleye nokta konulmadığını hatırlatıyor. Bu noktanın altını çizmek lazım. Türkiye şu anda bizim akademik literatürde çatışma çözümü demiş olduğumuz süreçlerle terörle mücadeleyi bir arada götürmeye çalışıyor. İlk kavramın şumulüne baktığımızda, bununla neyi anlıyoruz sorusuna baktığımızda biz herhangi bir çatışma sırasında kendisini çatışan taraflarla, gruplarla, örgütlerle özdeşleştirmiş olan toplumsal kesimlerin toplumun bütünüyle aralarında kopan bağların tamirini öngören süreçlerden bahsediyoruz.
Evet.
Bunda demokratikleşme başlığı altında yaptığımız tartışmalar genel olarak aslında bu çatışma çözümü çabalarının bir unsurunu oluşturuyor.
Hı hı.
İçine girdiğimiz süreçte bununla ilgili daha hızlı adımların atılabileceği bir kavşak noktasındayız. Ancak bu yapılırken Türkiye daha önceki deneyimlerini de göz önüne alarak terörle mücadeleden herhangi bir taviz verilmeyeceğinin de altını defalarca çiziyor. O yüzden Paris'te öldürülen 3 PKK'lı ile Fransız devletinin arasında bir temasın bulunduğu, bununla ilgili tartışmalara Başbakanın müdahil olmasını ikinci hassasiyetin altını çizen bir açıklama olarak görüyorum.
Evet.
Şimdi biz iç içe birçok soruyu aslında konuşuyoruz.
Evet.
Fransa'da öldürülen 3 PKK'lının etrafında kim yaptı bu işi diyoruz, niçin şimdi diyoruz, niçin Fransa'da diyoruz ve sonrasında da İçine girmiş olduğumuz süreçte buna benzer yeni olayların yaşanması bizi nereye götürür sorusunu soruyoruz. Çünkü özellikle çatışma çözümü açısından bakıldığında bir sürecin başarısı, yani biz neye çözüm diyeceğiz son fotoğraf karesine geldiğimizde, bir sürecin başarısını belirleyen şey çatışma yüzünden birbirleriyle arasına mesafe giren kesimlerin aralarındaki köprülerin tamir edildiği bir son fotoğraf karesini görmemiz lazım. Ancak Habur'la noktalanan dönem bize şunu hatırlatıyor. Devlet olarak siz bir kısım işlere giriştiğinizde ve bunlar akamete uğradığında toplumsal ayrışmanın azalmadığı, bilakis arttığı bir yeni gerginlik dönemine geçildiğini görüyoruz. Bunun tekrar yaşanmaması için özellikle hassasiyet gösterilmesi gerekiyor. Fransa'da yaşanan olay da yalnızca Türkiye'nin içinden kaynaklanan dinamikler yüzünden değil, PKK örgütünün doğasından kaynaklanan bir kısım sebeplerle bunun tekrar muhtemel olduğunu gösteriyor.
Evet. Evet.
Şimdi kim sorusunun cevabını ararken Tabii Paris'ten gündemimize akan bir kısım bilgileri, bulguları değerlendirmeye çalışıyoruz. Ancak bize aktarılmayan, bizim bilmediğimiz küçük bir detay bile faillerle ilgili olarak yürütülen tartışmayı bambaşka boyutlara taşıyabilir.
Evet.
Burada şunu net olarak söyleyebiliriz. Birçok aktörü bu olayın içerisinde görebiliriz ama göremeyeceğimiz tek aktör bana göre Türkiye. Bunun temel sebepleri var. Bir tanesi Türkiye'nin en azından son 30 yılında böylesine bir dış operasyon tarihi yok, sicili yok. İkincisi ilan etmiş olduğu süreci olumsuz etkileyecek bir adım atması mümkün ve muhtemel değil, mantıklı değil. Onun dışındaki aktörlerin baktığımızda tetiği çekenin PKK'nın içerisinden çıkacağını düşünüyorum. Bunun örgüt içi bir hesaplaşma olması muhtemel.
Evet.
PKK'nın içerisinde uzantıları bulunan dış istihbarat örgütlerinin yönlendirmesi olması muhtemel. Bütün bu sorulara detaylar daha fazla berraklık kazandıkça biz cevap bulmaya başlayacağız.
Evet. Evet.
Niçin Fransa denildiğinde bir anda Fransız polisinin, Fransız güvenlik kuvvetlerinin yapacağı bir araştırmanın Türkiye'nin en hayati meselesiyle ilgili olarak çok önemli hale geldiğini görüyoruz. Aniden Fransa bizim yaşadığımız bir iç sürecin paydaşı haline dönüşmüş durumda. Fransa ile Türkiye'nin genel ilişkilerine baktığımızda ise bir rekabet dinamiğinin Sarkozy döneminde tonu daha yükselen, daha kabaca ifade edilen ancak günümüzde de devam eden, tüm Orta Doğu coğrafyasında başlayıp Afrika'ya kadar uzanan bir rekabet dinamiğinin ilişkileri etkilemeye başladığını görüyoruz.
Evet, toparlayalım isterseniz.
Böyle bir dönemde Fransız polisinin soruşturmayı uzatması, bilgileri saklaması bile Türkiye'de yaşanan gelişmeler üzerinde oldukça önemli hale gelecek.
Evet.
Geleceğe dönük olarak bize bunlar neyi söylüyor? Mesela işte Diyarbakır'da yaşanacak olan cenaze töreni bu bakımdan önemli. Bu tören bir Türkiye'ye sövgü mitingine mi dönüşecek? Türk toplumu başından itibaren olan biteni bir tedirginlik, bir temkinle izliyor. Önemli dönüm noktalarından bir tanesi olabilir Diyarbakır'da yaşananlar.
Evet.
Bu bize şunu gösteriyor.
Peki, toparlayalım isterseniz efendim.
Mesela Fransa'da gerçek... Evet.
Son cümlenizi alayım sizden.
Bu bize şunu gösteriyor. Önümüzdeki dönemde PKK'nın paydaşları, yani PKK ile şimdiye kadar ilişkiye girmiş olan örgütler, devletler, menfaat grupları, mafya örgütleri, bütün bunların da dahil oldukları bir süreci yaşıyoruz. Bu süreç birçok bakımdan Türkiye'nin aleyhine çevrilebilecek provokasyonlara da açık.
Evet, peki. Tekrar size döneceğiz. Ümit Bey, biz düne kadar Paris'teydik, orada yayınlar gerçekleştirdik. İlk yayın yaptığımız nokta bu cinayetlerin gerçekleştirildiği, yani Kürt Enformasyon Merkezi'nin bulunduğu noktaydı. Tam Paris'in göbeğinde bulunuyor, Lafayette Sokağı'nda.
Rue Lafayette 147.
Evet, 147 numara.
Şimdi tabii insanın aklına şöyle bir şey geliyor. PKK'nın enformasyon bürosunun Paris'in göbeğinde olması ve böyle bir cinayetin burada gerçekleştirilmesi. Ben şuna dikkat çekmek istiyorum. Özellikle son yıllarda gerek Belçika ve Benelux ülkelerinde, Almanya'da da bir miktar bazı Avrupa ülkelerinin PKK'nın siyasi kanadına tolerans göstermesi söz konusu. Bunu neye bağlıyorsunuz? Yani
Şimdi Avrupa ülkeleri geçmişte de değişik 3. Dünya ülkelerinden, Güney Amerika'dan, Asya'dan gelen siyasi mültecilere hep toleranslı bakmıştır, tolerans göstermiştir. Çünkü yaşadıkları ülkelerin rejimleri onları yaşayacakları bir noktadan uzaklaştırmıştır.
evet.
Onun için Avrupa'da bu gelenek yeni değil. Yani elinizde silah ve birbirinizle de savaşmayacağınız sürece, orada da herhangi bir tehdit oluşturmayacağınız sürece Avrupa'da sizin mülteci olarak siyasi faaliyetlerinizi ama kendi meseleleriniz.
Evet. Evet, şimdi yani bana dokunmayan yılan bin yaşasın mentalitesi değil mi?
Biraz öyledir, biraz da Avrupa'nın demokratik kamuoyunun da burada bir hassasiyeti var. Yani düşünün 1960'lı ve 70'li yıllarda bir Latin Amerika cehennemi vardı.
Evet.
En çok onlar vardı o zaman. İşte 1980'li yıllarda en çok Kürtler olmaya başladı. Filistinler vardı ama biraz o işte bir takım olaylarla, terör hadiseleriyle, işte gemi baskınları, helikopter uçurmaları filan biraz onlar tedirgin oldu ama yine de çok büyük ölçüde bir Arap ve Asyalı göçmen, siyasi göçmen vardı.
Evet.
İranlı göçmenler var keza.
Evet.
Kürtler tabii çok daha hala süren bir çatışma dönemini de dikkate alırsak Kürtler ve üstelik Avrupa'da ekonomik nedenlerle giden işçiler var. 3 milyon civarında Türkiye kökenli, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı insanın önemli bir kısmı da Kürt ve orada doğan çocukları, gençleri PKK'ya siyasi olarak kaymıştır ve onlar her ne kadar Kürtlerse de gene Avrupa'da doğmuş büyümüş insanlardı büyük bir miktar.
Evet. Evet. Şimdi ben şunu Brüksel'de yaşadığım yıllarda şunu fark ettim. Sadece PKK değil, aynı zamanda DHKPC gibi örgütlere özellikle Avrupa solunun bir sempatisi var.
Evet. Evet.
Bunu sanki bir mağdur olarak algılıyor. Yani korunması gereken bir insanlar topluluğu olarak algılanıyor.
Evet.
Bunun nedeni nedir?
Bu sol gelenekte vardır.
Evet.
Şimdi mesela Türkiye'de de bazı bir takım sol gruplar, örgütler PKK'ya çok sempatik bakarlar.
Evet.
Bu Avrupa'da da böyledir. Yani bunu dünyaya açtığınız zaman da böyledir. Yani rejimle başı dertte, rejime karşı mücadele eden, üstelik de kullandığı siyasi dil Marksist kökenli bir üsluba dayalı. Orada bir yakınlık söz konusu tabii. Yani böyle bir kucak açma doğal bir ilişki.
Evet.
Bir internasyonel gelenek falan var zaten.
Peki şimdi siz nasıl görüyorsunuz özellikle bu son yaşanan olaylar? Diyarbakır'da bu hafta içerisinde cenazeler de Toprağa verilecek. Süreci etkiler mi? Kısaca alalım sizden.
Süreçte tabii bir umutsuzluk, bir moral bozukluğu yaratır bence.
Hı hı.
Etkilemez. Çünkü bu tip hadiselerin olmasının muhtemel olduğu bir süreç. Bunu önceden süreci başlatanlar biliyorlar. Bu tip hadiseler olabilir.
Evet.
Yılmayacağız, gideceğiz. Nitekim Başbakan da böyle ifade ettiler. Şimdi burada ben Türkiye hükümetinden şunu beklerim doğrusu. Öldürülenler Türkiye Cumhuriyeti'nin aradığı insanlar da olabilir ama bir tanesi aranıyor da diğer ikisi için Türkiye'nin öyle bir kaydı yoktu zannediyorum.
Evet.
Bunlar Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı. Neticede de burada defnedilecekler ailelerin isteği üzerine böyle bir yasal pozisyon da var.
Hı hı.
Bunlar aydınlatılmalıdır. Türkiye Cumhuriyeti hükümeti kendi yurttaşlarına dönük bu cinayetlerin aydınlatılması için çaba sarf etmelidir. Bu aydınlatma hem Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşlarına her şeye rağmen aranıyor olsa bile, suçlu görülse bile sahip çıkması, o bilinci yurttaşlarında geliştirmesi açısından önemlidir.
Saygısı. Evet.
İkincisi, bu cinayetlerin aydınlatılması Türkiye Cumhuriyeti hükümetinin selameti için önemlidir. Ben ilk günde bu stüdyoda bir başka programda Paris polisi, Fransız polisi bu cinayeti ya aydınlatmıştır ya da aydınlatmak üzeredir. Bunun aydınlatılmaması mümkün değil. Oradaki PKK'lıların nefeslerini bile izleyen bir yapı.
Evet. Ama tabii kamuoyu bilecek mi? O ayrı konu.
Ama o aydınlatır da bizi aydınlatır mı?
Evet.
Orada endişeliyim.
Peki siz ne diyorsunuz Mehmet Akif Hocam?
Ben iki tane unsurun bu cinayeti bildiğini, yani cinayeti kimin işlediklerini bildiğini düşünüyorum. Bir tanesi Fransız güvenlik birimleri, diğeri de PKK. Çünkü hangi senaryo gerçekleşmiş olursa olsun tetiği çeken unsurların PKK'lılar olduğunu olayla ilgili bize akseden bilgiler gösteriyor. O yüzden önümüzdeki dönemde bu iki adresten özellikle Paris'te ne olup bittiğini sormak gerekiyor. Fransa'yı düşünürken de şunun yine altını çizmemiz lazım. Sarkozy döneminde Libya'ya anında ön alarak müdahale eden Fransa ile, yani bir sağ hükümet döneminde, sosyalist hükümet döneminde Mali'ye yine ön alarak müdahale eden Fransız devletinin eğer refleksleri arasında bir uyumluluk görüyorsak, o zaman biz Kürt meselesiyle bakışında da Fransa'nın yalnızca demokratik hassasiyetleri gözeten bir tavır sergilemediğini, bunun ardında çok uzun bir zamana dayılan bir jeopolitik kaygının da bulunduğunu ifade etmemiz lazım. Nitekim Fransa'nın Türkiye ile Türkiye soluyla kurmuş olduğu ilişkilerin bu süreçte etkili olduğunu, Fransa açısından olumlu sonuçlar doğurduğunu da görmeliyiz. Bugün Fransa Afrika'da eski sömürgelerinde bir askeri harekat gerçekleştiriyor. Geleneksel olarak anti-emperyalist refleksleri yüksek olan Türk solundan en azından İstanbul sokaklarında Fransa'yı protesto eden tek bir slogan bile duymanız mümkün değildir. O yüzden bu konuları konuşurken altı çizilen ideolojik hassasiyetlerin ne kadar samimi olduğunu da yaşadığımız süreçler bize gösteriyor.
Evet. Evet, sağ olun, teşekkür ediyoruz. Siz katılıyor musunuz? Fransa'yı düşünmek söz konusu olabilir mi? Yani çünkü insan şunu soruyor. Bu cinayet kimin işine, cinayetler kimin işine yarıyor? Aslında Cumhurbaşkanı François Hollande'ın sözleri de bu işin arkasında biz yokuz demek değil mi? Yani birisini tanıyorduk falan.
Tabii yani o biz yokuz anlamına da gelir.
Evet, evet,
Çünkü biz tanıdığımız bir insan niye öldürelim diye. Ama hükümetler, Fransız hükümeti ya da Türkiye Cumhuriyeti hükümeti istihbarat örgütlerini %100 kontrol edebiliyor mu? Ya da işte Rus hükümeti ya da Alman hükümeti. Bu istihbarat örgütlerini kimi James Bond filmlerinde de görürüz filan böyle. Bu istihbarat örgütlerinin kendi aralarında inanılmaz entrikaları ve felsefeleri var. Ve istihbarat örgütü altında bir takım böyle bağımsız karanlık odaklar var tabii. Bunlar bazı hareketleri, bazı gelişmeleri kendileri için, ülkeleri için, dünya için tehlikeli bulur, hayırlı bulur, bir şeyler yaparlar. Hükümetlerinde çok fazla haberdar etmeyebilirler. O bakımdan ben Hollande'ın böylesi bir cinayetten haberli olabileceğini mümkün bulmuyorum.
evet.
Çünkü insani değerleri buna el vermez.
Ama Fransa'nın parmağı olduğunu düşünüyor musunuz? Mantıklı geliyor.
Fransa'nın demeyelim ama bu istihbarat örgütlerinin birbirleriyle olan ilişkileri, böylesi karanlık hadiselerin öne çıkmasını.
Uluslararası.
Çünkü Orta Doğu'da ve Türkiye'de Kürtlerin yaşadığı her yerde süren bu kargaşa bir takım istihbarat örgütlerinin kendilerince hayırlı bir iş olduğu anlamına yorumlandığı bir hadisedir. Buralar onlar için önemli bir çalışma alanıdır, faaliyettir, pazarlık gücüdür. Kendi hükümetlerine rağmen kendi devletlerinin bekası için bunu yaptığı inancındadırlar. Nitekim Türkiye'de de benzer şeyler vardı. Yani Silivri'de yargılananların birçoğu da Türkiye'nin hayrına bazı işler yapmakta oldukları inancındaydılar.
Evet.
Ama biz bunların böyle olmadığını sağduyuyla baktığımız zaman görüyoruz.
Peki. Peki, çok sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz her ikinize de. Paris'te 3 PKK'lı kadının kimliği belirsiz kişiler tarafından öldürülmesinin ardından süreci değerlendirdik. Ankara'da Doçent Doktor Mehmet Akif Okur vardı. İstanbul'da ise A Haber Siyaset Danışmanı Ümit Fırat vardı. 15.35'te tekrar karşınızda olacağız. Hoşçakalın. Teşekkürler.